Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. 25'e 26 Cumartesi Pazar bülteniyle karşınızdayız. Çok güzel maçlar bizi bekliyor arkadaşlar. Biz de elimizden geleni yapacağız ve tahminlerimizi söyleyeceğiz. Öncelikle bir kısa bir hatırlatmalarımızı yapalım her zamanki gibi. Kesinlikle maçların garantisi yoktur. Hiçbir maçın garantisi yoktur. Hepsinin gelebileceği gibi hiçbirinin de gelmeme olasılığı tabii ki de vardır arkadaşlar. Ona göre kendi bütçenizi dikkatli bir şekilde kullanmayı <clears throat> söylüyorum arkadaşlar, ya da uyarıyorum daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar mesela bütçe kontrolü vesaire bunlar için katıl üyeliklerimizi satın alabilirsiniz. Katıla bastığınız zaman, katıl butonuna bastığınız zaman orada 3-4 tane zaten ekstra hem grubumuz var hem de topluluk kısmında paylaştığımız maçlarımız var arkadaşlar. Dilerseniz ücretsiz Telegram grubumuz var. Arada bir oraya da kombin veriyoruz. Canlı maç tahmini veriyoruz. Gerçekten orada da güzel gidiyoruz. Bu arada İddaa Bilir TV'yi takip edenler vardır. Şükrü abi var orada. 90 bin abonesi var YouTube'da. Onun da ücretsiz Telegram kanalında yöneticiyim arkadaşlar. Orada da genelde kombineler vesaire veriyorum arkadaşlar. Tabii beğeniler güzel gelmesi lazım. Biraz beğeniye ya da yoruma bakıyoruz arkadaşlar. Abonelerimiz 950 civarında. Şu 1000 aboneye gelelim artık. Gerçekten son bir aydır 1000 aboneye gelemedik. Biraz abone kısmında yoğunlaşalım. Sizlerden ricam. Özellikle beğeni ve aboneleri tabii ki de desteğiniz için teşekkürler şimdiden. Gruplarımız hakkında kısa bir bilgi vereyim. Gerçekten son 2 haftada kazandığımız öyle böyle değil arkadaşlar. Yani muazzam ötesi bir şey. Zaten Telegram'a geldiğiniz zaman, ücretsiz gruplara falan katıldığınız zaman orada zaten akşam maçlar bittikten sonra ben VIP gruptaki maçlarımızı atıyorum. Hani biz nasıl geçirdik o günü, maçlarımız neydi, nasıl tahminler yaptık. Yani öyle böyle değil. 2 haftada skorlar dersin, ilk yarı maç sonu tahminleri dersin, birden ikiler dersin, yüksek orandan dersin. Gerçekten hani böyle övünerek değil, şöyle söylüyorum. Kaybettiğimiz zaman da söylüyorum. Mesela bundan 2 hafta önce dedim. Geçen ay Aralık ayında mı ne? Biraz kötü gidişatımız vardı. Ama Ocak ayına başlangıcında ve şu ana kadar neredeyse Ocak ayı bitecek. Şubat ayına gireceğiz. Muazzam bir performansımız var ve o kaybettiğimiz Aralık ayındakini Ocak ayında belki ilk 2 haftanın 10 katını belki çıkarmışızdır arkadaşlar. Abartısı söylüyorum. Dilerseniz öyle katılabilirsiniz. Tabii hiçbir garantimiz yoktur. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Bunu hiç kimse bunu söyleyemez arkadaşlar. Garanti kazandıracağım diye. Biz Hani hem orası destek amaçlı bize destek olabilirsiniz ekstra olarak. Mesela bir iki arkadaşımız var. Sürekli bir şekilde katılım gösteriyor. Hani oynasa da oynamasa da maksat destek amaçlı gönderiyor yani ekstra olarak. Onlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza geçelim. İlk maçımız cumartesi sabahından sabah 9'da Avustralya Ligi. Arada takip ediyoruz biliyorsunuz. Güzel de maçlar yakalıyoruz açıkçası. Orada Newcastle Perth Glory karşılaşması var arkadaşlar. <coughs> Bu maçta gollü bir maç bekliyorum. İlk önceliğim 2.5 üst, oranları da söyleyeyim. İddaa.com'un resmi sitesinden bakıyorum arkadaşlar. 2.5 üst bizim ana tercihimiz olacaktır. 1.40 oranı var. Dilerseniz aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Goller gelebilir. Deplasman takımından da gol gelebilir. Ben ev sahibinin en azından 2 gol atabileceğini düşünüyorum ve bu maçın bu şekilde 2.5 üstte de taşınabileceğini, biraz daha zorlarsak 4, hani bir gol daha riskini alırsak 4-5 gol, yani ortaya 4-5 golü de deneyebilirsiniz. 2.82 de onun oranı var. Hani o biraz daha riskli, değerlendirmek isteyenler bu şekilde değerlendirebilir arkadaşlar. İkinci maçımıza geçiyoruz. Neydi? Dortmund Werder Bremen arkadaşlar. Bu maçta da <coughs> çok pardon arkadaşlar. Bu maçta da Dortmund'un son zamanlardaki performansı çok kötü arkadaşlar. Werder Bremen burada gol atabilir. Dortmund da atacağını düşünüyorum bu maçta. Birlikte üste taşınabilir. Ben yine ortaya 2.5 üst alıyorum. Hani ne olur ne olmaz, bir taraf 3-0 yenebilir ama biraz zor olur. Combo tercihlerde de değerlendirme yapabilirsiniz. Ana tercihim 2.5 üst. Combo tercihi olarak da 2.5 üst ve karşılıklı golleri birlikte alırsak 1.66 oran alabiliriz arkadaşlar. Combo tercihlerde 2.5 üst ve karşılıklı gol vardı. Şimdi arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik. Neymiş? Freiburg Bayern Münih. Bayern Münih biliyorsunuz Avrupa'da Feyenoord'da 3-0 yenildi arkadaşlar ve muazzam bizim riskli tercihimiz VIP grupta geldi dostlar. Ne oluyor? <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Biz ne demiştik orada VIP grubumuzda? Onu az bir şey söyle. 2.5 üst zaten normal sonuçtu. Oran falan yoktu doğru düzgün zaten. İlk kere 1.5 üst demiştik. Riskli olarak da Feyenoord'un ev sahibi 2 golü. Arkadaşlar ev sahibinin 2 golü, yurt dışında bir tane arkadaşımız oynamış mesela 3.54. Bizde 3.20 falan olması lazım.
Yani muazzam kazandık orada da gerçekten. Tabii ki de orayı da tavsiye ederim. İsteyenler gelebilir. Şimdi biz bu maçta ne alacağız? Freiburg Bayern Münih karşılaşmasında. Ben açıkçası gollü bir maç bekliyorum yine. İlk yarı 1.5 üst olabilir. Bakın sizlere birkaç tane tercih vereceğim. Gollü maç bekliyorum zaten. Bunu söylüyorum. Dileyenler 2.5 üst alabilir zaten. 1.32 oranı var. Hani oran yetiyorsa. Avrupa'da yetiyor da. Burada oran biraz daha düşük olabilir. Dileyenler oynayabilir. Biraz daha ilk yarı 1.5 üst mesela gelebilir. İlk yarıdan karşılıklı gol var gelebilir. Ya da maç boyu karşılıklı gol var tahminim var arkadaşlar. Ya da combo tercihlerde. Yani benim beklentim arkadaşlar 2-2, 3-2 ayarında bir maç olacağı yönündeyim. Karşılıklı gol varı da 1.58'den değerlendirebilirsiniz. Ya da combo tercihlerde biraz daha yüksek orandan 1.73 orandan da karşılıklı gol var ve 2.5 üst birlikte alabilirsiniz dostlar. 4-5 golü de değerlendirebilirsiniz. 4-5 golün oranı da 2.70. Şimdi bir sonraki maçımıza geçtik. Hemen bir dakika arkadaşlar, sayfa yüklensin. Leipzig Leverkusen. Leipzig Leverkusen maçında hemen arkadaş sizinle birlikte yazdığım için normalde önceden alıyorum. Ama sizinle birlikte alayım dedim. Leipzig Leverkusen karşılaşmasında arkadaş şimdi Leipzig ne yaptı? Avrupa'da kazandı diye ben hatırlıyorum. Bir dakika, ben o maçı takip etmemiştim çünkü yanlış. Evet, 2-1 kazandı. Şimdi aklıma geldi. Evet, doğru. 2-1 kazandı arkadaşlar. Sporting Lisbon karşısında. Leverkusen 2'den 1 oldu zaten o maç. Atletico Madrid maçı çevirmeyi başardı arkadaşlar. Şimdi burada ne olur? Gollü bir maç bekliyorum yine aynı şekilde. İki tarafın da bol pozisyona girebileceği bir maç bekliyorum. İlk yarıdan bile goller gelebilir. O yüzden ortaya ilk ana tercihim 2.5 üst olacaktır. 1.45'te güzel bir oranı var. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Biraz daha yüksek oranı istiyorsanız Leipzig'ten dolayı, Leipzig'in biraz daha kendi evinde oynaması kaynaklı biraz daha açılacağını düşünüyorum. Karşısında Leverkusen olsa dahi ben açılacaklarını düşünüyorum. İlk yarıdan hızlı bir başlangıç Leverkusen'den bekleyebiliriz. Deplasman ilk yarı 0.5 üst. Bunun da oranı 1.56. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki maçımıza geçtik. Neymiş? Bakalım hemen. Geldik. Liverpool Ipswich arkadaşlar. Liverpool Ipswich.
Şimdi bu maçta benim tercihim Liverpool Lille karşısında 2-1 kazandı. Bizim tercihlerin hepsi de neredeyse geldi. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ndeki tahminlerimizi takip etmişsinizdir. Güzel gittik. Çarşamba günü iki maçımız gelmedi ama diğer günler güzel geçti. Hem salı günü özellikle. Tabii takip ediyorsunuzdur zaten. Şimdi Liverpool Lille karşısında Avrupa'da 2-1 kazandı. Sonlara doğru 3-1 oldu ama iptal geldi. Normalde skorumuz da gelecekti. 3-1'lik bir skor vermiştim. 2-1 güzel kazandık. Şimdi Ipswich karşısında Ipswich çok kötü arkadaşlar. City 8 tane attı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben burada gollü bir maç bekliyorum. Liverpool'un ezeceği bir maç olacağını düşünüyorum. Burada benim tercihim ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. 1.77 oranı var arkadaşlar. Bakın Liverpool her iki yarıyı da kazanır. 1.77. Yani bu maçta çıkarabileceğimiz en güzel tercih bu olabilir. Ya da ev sahibi 2.5 üst. Yani onun da oranı 1.37 arkadaşlar. Düşük yani. O yüzden ev sahibi her iki yarıyı kazanır. Benim ana tercihim olacaktır 1.77 oranıyla. Şimdi bir sonraki maçımıza geldik. <clears throat> Hangi maçımız? Bakalım bakalım. Wolverhampton Arsenal arkadaşlar. Wolverhampton Arsenal karşılaşması. Şimdi Wolverhampton'ı zaten birkaç defa değerlendirdik, söyledik. Haldır uldur oynuyorlar. Burada gol atabilirler mi göreceğiz. Benim ana tercihim Wolverhampton'dan kaynaklı goller gelebileceği yönünde 2.5 üst arkadaşlar 1.60'dan değerlendirebiliriz. Biraz daha riskli olarak maç skoru 2-1 3-1 ayarında Arsenal kazanır diyorum. O yüzden combo tercihlerde 2.5 üst ve karşılıklı gol varı da 2.11 orandan değerlendirebiliriz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Ve son iki maçımız bakalım. Saat 18.15'te oynanacak Atletico Madrid karşılaşması arkadaşlar. <clears throat> Hemen dönüyorum. Çünkü ben de yazıyorum ya. Atletico Madrid Villarreal karşılaşması. Şimdi ben bunu Sportoto'da da değerlendirdim zaten, söyledim. Ne dedik? Villarreal sürpriz yapabilir dedik. Bakalım öyle olacak mı? Ama ben Villarreal'den gol bekliyorum açıkçası. Onu söyleyeyim. Ana tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Karşılıklı gol var. 1.54 oranı var. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Ya da riskli olarak da deplasman ilk yarı 0.5 üst. Yani Villarreal ilk yarıdan bir gol bulur. 2.28 oranı var. Benimle aynı görüşte olanlar bu tercihi de riskli kombinelerde değerlendirebilir arkadaşlar.
Bir sonraki maçımıza geçelim. Ve son maçımıza, cumartesiden son maçımız Galatasaray Konya saat 19.00'da oynanacak bir maç. Burada da arkadaşlar ne dedik? <clears throat> Dinamo Kiev karşısında Galatasaray gol yer dedik. Değil mi? Sezon başından beri söylüyoruz. Galatasaray gol yiyor arkadaşlar. Yani ben bunu niye değerlendirmeyeyim? Ve 1.80 gibi oran açılmış. İlk yarıdan karşılıklı gol varımız geldi. Galatasaray'dan galibiyet bekliyorduk. 3-3 oldu. Bakacağız. Çok tuhaf şeyler dönüyor. Bakalım. Muslera'ya hani taraftarın şey yapması falan hiç iyi değil. Zaten Muslera da büyük ihtimalle daha maça çıkmaz diye düşünüyorum açıkçası. Bakalım. Şimdi Galatasaray Konya maçında biz ne tercihe gideceğiz? Galatasaray orada berabere kaldı. Hatay'da mesela puan kaybetti. Biz burada ne diyeceğiz? Açıkçası Galatasaray kazanır. Kazanır. Bir şekilde kazanır diye düşünüyorum bu maçı. Ama yine gol yer Konya karşısında. Konya bence gol atar. 1.68'den karşılıklı gol var deneyebiliriz. Tabi biraz daha böyle değişik bir oran istiyorum. Yüksek orandan derseniz eğer ki arkadaşlar bu maçın 2-1 ayarında bitebilir diye düşünüyorum ya da 3-1. O yüzden maç sonu 1 ve karşılıklı gol var. O da 2.18 oranı var ya da combo tercihi yapabilirsiniz. 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Zaten maç sonu 1 ve karşılıklı gol var bekliyorum ya. Zaten 2-1 olur diye düşünüyorum en kötü. O yüzden hani 2.5 üst ve karşılıklı gol var da deneyebilirsiniz. Oranları siz bakarsınız. Bazen oran söylemeyi unutuyorum. Aynı fikirdeyseniz bu maçı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, pazar gününe geçtik. Bu ilk maçımız arkadaşlar. Bu arada yine de az bir şey hatırlatma yapalım. Gruplarımıza katılım sağlayabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız ve önceden bizi takip edenler abone olup like atarsa çok memnun olurum. Bu maçların tahminlerini de ekstra olarak kendi fikirlerinizi yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum destekleriniz için. Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Telegram'dan ücretsiz grubumuza katılabilirsiniz. Ve pazar günün ilk maçıyla başlıyoruz. Saat 13.30'da Rize Adana Demir karşılaşmasında. Ben burada Rize'den farklı bir galibiyet bekliyorum. Zaten Adana düşük arkadaşlar. Gol atabilir Adana. Ona bir şey diyemem. Ben ilk yarıdan Rize'nin önde kapatabileceğini düşünüyorum. İlk yarı 1, 1.55 oranıyla değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
<clears throat> Şimdi ikinci maçımıza geçtik. Antalyaspor Beşiktaş. Bu maçta da arkadaşlar <clears throat> ne diyeceğiz? Sportoto'da da bunu değerlendirdik. Beşiktaş tarafında olduğumu söyledim zaten. Beşiktaş Atletik Bilbao karşısında 4-1 kazandı. Çok muazzam bir futbol oynadı. Bakalım kendine geldi takım diyebiliriz. Deplasman yarı kazanır. Yani Beşiktaş yarı kazanır. 1.37'den değerlendirebiliriz. Oran düşük diyenlere biraz yüksek bir oran vereceğim. Tabi aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Maç sonu 2 ve 2.5 üst. Bakın Beşiktaş kazanır ve 2.5 üst olur. 2.44 oranı var. Aynı fikirdeseniz değerlendirebilirsiniz. Pazarın 3. karşılaşmasına geçiyoruz. Tottenham Leicester City saat 17.00'da oynanacak bir maç. Ben Tottenham'dan bir galibiyet bekliyorum. Direkt maç sonu 1.37 oranı var. Eğer aynı fikirdeseniz değerlendirebilirsiniz. Yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız ev sahibi 1.5 üst, 1.26 burada. Orada 1.35 falan vardır. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Bunlar ana tercihler. Yani ev sahibi ilk yarı 0.5 üst mesela. Tottenham ilk yarı bir gol atar. 1.32 oranı var mesela bizde. Yurt dışında 1.40'larda 1.45'lerde olabilir. Siz bunları değerlendirebilirsiniz. Düşük orandan değerlendirebilirsiniz. Benim yüksek orandan tercihim 3.5 üst olacaktır. 1.74 oranı var. 3.5 üstün yanında da toplam goller 4 ila 5 gol aralığında kalır diye düşünüyorum. Maçta tahminim, skor tahminim 3-1. Tottenham kazanır. 4-5 golün oranında 2.58. Bu maçta da bu şekilde tahminim söyleyeyim arkadaşlar. Sonraki maçımız Hoffenheim Frankfurt karşılaşması. Arkadaşlar burada Hoffenheim'dan ya bu maçta pozisyon bekliyorum. Güzel bir maç olur diye düşünüyorum. Hoffenheim de gol atar, Frankfurt da gol atar diye düşünüyorum. Bakalım öyle mi olacak? Karşılıklı gol var deneyebilirsiniz. 1.46 oranı var arkadaşlar. Bu benim ilk tercihim olacaktır. Bir diğer tercihim ise Frankfurt tarafında olduğumu söylemek istiyorum. Deplasman yarı kazanır. 1.50 orandan da bunu da değerlendirebilirsiniz. Ya da Frankfurt direkt maçı da kazanır diye düşünüyorum. 2 nokta oranı var. Aynı fikirdeyseniz yani bu tercihleri alabilirsiniz. Benim ana tercihim zaten ilk söylediğim benim ana tercihim oluyor. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Şimdi bir sonraki maçımız Fenerbahçe Göztepe maçı olacaktır. Fenerbahçe Toto'da da değerlendirdik. Göztepe çok zorlu bir ekip arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Fizik, kondisyonu vesaire Fenerbahçe'ye zorluk çıkartır diye düşünüyorum. Ama yine Fenerbahçe bir şekilde kazanır. Maç sonu 1.30 oranı var. Bakın düşük bir oran, evet. Bunu anlıyorum. Ama mesela yüksek misli oynayanlar var vesaire. Tabii önermiyorum hiçbir zaman. Fenerbahçe kazanır. Bir şekilde kazanır. Ya da ev sahibi İlk yarı mesela bir gol atar. Fenerbahçe ilk yarıdan bir gol bulabilir. 1.38 oranı var mesela. Bu iyi arkadaşlar 1.38'den.
Benim tercihim normal genel tercihim ne olacaktır? Fenerbahçe kazanır ve 3 gol çıkar. Maç sonu 1 ve 2.5 üst. Deplasmanda gol bulabilir. Fenerbahçe'den en az 2 gol bekliyorum. O yüzden maç sonu 1 ve 2.5 üst 1.74'ten genel bu maçta beklentim 2-1, 3-1 Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum. Bir sonraki karşılaşmamız Lecce Inter karşılaşması. Burada Inter'in bir galibiyeti gelebilir. Avrupa'da da 1-0 kazandılar. Burada Inter'den nasıl bir beklenti yapabiliriz? Deplasmanın ilk yarı atabileceği bir gol 1.38 arkadaşlar. Bu bizim ana tercihimiz olacaktır. Deplasman Inter bir gol ilk yarıdan bulacaktır. Bu oran düşükse mesela biraz bekleyin, canlıdan oynayın mesela 1.50 1.60'lara gelir diye umuyorum. 10-15 dakikaya kadar yükselir. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Benim diğer tercihim ne olabilir? Hani bir tık daha yüksek yapmak isteyenler. Maç sonu 2 ve 4.5 alt mesela. Inter kazanır ve 4.5 altında kalır. 1.52 oranı var. Aynı fikirdeyseniz değerlendirme yapabilir. Ve bir sonraki maçımıza geçtik. Nice Marsilya karşılaşması arkadaşlar. Gece seansında 22.45'te oynanacak bir karşılaşma. Bunu da Toto'da yine değerlendirdik. Toto'da da bu maç var. Burada bir beraberlik ya da Marsilya demiştik Toto'da. Burada ne tercihe gideceğiz asıl? Deplasman yarı kazanır. Deplasmanın yarı kazanırı 1.59 arkadaşlar. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Ya da biraz daha yüksek orandan değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız var ise ne oynanılabilir diye baktığım zaman maç sonu 2 ve nasıl oynayabiliriz? Tabii bunu ekstra tahmin olarak vereceğim de yani 1-0'da kalmaz diye düşünüyorum ama 1.5 üstü olabilir mi? Tabii olabilir. Marsilya'dan Nice de gol atabilir. 2-1 ayarında aslında bir maç beklediğimi söylemek istiyorum. Ben deplasman 1.5 üstü mesela biraz daha oran yükseltelim. 1.95 orana kadar çıkartalım. Bizim ana tercihimiz deplasman yarı kazanır 1.50 civarlarında. İkinci tercihimiz ise deplasman 1.5 üst 1.95 orandan da güzel bir tahmin olduğunu düşünüyorum. Ve geldik son maçımıza dostlar. Pazar gününde ve programın da son maçı Barcelona Valencia saat gece 23 seansında. Çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Bol pozisyonlu, bol gollü, iki takımın birbirine çekinmeyeceği bir maç olacaktır. Benim ana tercihim bu maçta ilk yarı 1.5 üst 1.85, ikinci karşılaşma ya da bir ilk yarıya girmeyeceğim diyenleriniz olabilir. Valencia da burada bence gol atacaktır. Barcelona da atar.
Komboyu yaparsak karşılıklı gol var ve 2.5 üst 1.94, neredeyse 2 orana kadar çıkıyor arkadaşlar. Hani gollü bir maç bekliyorum. Gerisi siz de dilerseniz ilk yarıdan alırsınız ya da biraz daha bekleyip 2.5 üstü ortaya alabilirsiniz. Mesela 1.30 şu anda. Biraz canlıdan bekleseniz 1.50'ye kadar çıkar yani. O da orta derece 2.5 üst değerlendirilebilir. Tabii ki de bunlar gerisi sizde. Bol gollü, bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. Bu arada şu maçta da yani ne denilebilir yüksek orandan, hani ekstra yüksek oran. Mesela zaten 2 orandan verdik yüksek orandan. Bir tık daha yüksek oran verelim. 4-5 gol mesela 2.67 oranı var arkadaşlar. Ben maçın 2-3 golde kalmaz diye düşünüyorum. 4-5 gole gider. Ama artı 6 riski de var bunun. Tabii artı 6 gol de çıkabilir. O yüzden ikisini de alın. Yani ikisini de 100 lira, ne kadar oynuyorsanız 500 lira, 200 lira, 300 lira alabilirsiniz. Mesela 4-5 gol gelirse zaten yine artıdasınız. 2.67 oranı var çünkü. Artı 6 gelirse 5.70, neredeyse 6 oranı var. 6 katı kazanırsınız. Yani ikisini de değerlendiririz. Değerlendiririz biz de gruplarda. 6 artı gelirse zaten ekstra ekstra çok güzel bir şekilde kazanırız. Evet, maçlarımız bu kadardı arkadaşlar. Siz de tabii ki de aynı fikirde olduklarınız vardır ya da aynı fikirde olmadıklarınız vardır. Genel olarak baktığımızda ben gollü maçlara yöneliyorum arkadaşlar. Pozisyonlu, bol pozisyonlu olabilecek maçları yorumluyorum. Hemen hemen çoğu maçı değerlendirdim zaten. Bültendeki en güzel maçları seçtim. Normalde bu kadar maç paylaşmam, yani çoğu kişi paylaşmaz. Çünkü bazılarını gruplara ayırıyorlar. Ben oynayacağım maçları bunlardır. Canlıdan oynarsam ekstra oynayabilirim diğer karşılaşmaları. Ama genel olarak baktığımızda bu maçları oynayacağız arkadaşlar. Gruplarda da bu maçları oynayacağız. Gruplarımıza da bekleriz. Videoya beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olup konuşamadım ya, çok pardon. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bay bay.